Dostunun konserine gelmesi de ayrı bir heyecan.
Bu da İbrahim Tatlıses olunca biraz daha farklıdır tabii.
Evet, yani sabah yağmur yağdı, telefonlaştık.
Yıllar sonra
3 gün önce telefonlaştık. Birinci günün konserinin biletleri bitti, ikinci güne alındı. Ya maşallah, tabii çok mutlu. Ben de çok heyecanlıyım. Hele gündüz böyle bir şimşekler çaktı, acayip bir yağmur yağdı ya. Ya gördünüz işte dışarıdaki kuyruğu ve kalabalığı. Çok güzel bir dinleyicisi var. Yani İmparator olunmuyor, doğuluyor gerçekten.
özlemişiz tabii ki.
Tabii ki canım, hepimizden daha çok o özledi aslında sahnede olmayı. Televizyon programına benzemiyor sahneye çıkmak.
Aslında dakikalar önce yanındaydınız. Nasıl, heyecanlı mı? Neler söyleyebilirsiniz bunu?
Heyecanlı heyecanlı, bütün sevdikleri de yanında, girip çıkıyoruz işte odaya. Şimdi az kaldı, çıkacak. Özledik İbrahim Tatlıses'in sesini dinlemeyi. Televizyon programıyla bir nebze doyduk ama bu başka.
Evet. Siz de sahne
Sizi sahnede görecek miyiz?
Ben yapacağım galiba bir sürpriz ama çaktırmamaya çalışıyoruz. Hiçbir şey öğrenemedim daha.
biz söylemeyiz kimseye de.
Biliyorum biliyorum. Dur bakalım. <laughs> Yapacağız galiba.
Birazdan her yer.
Evet. <laughs> Evet.
Sizin keyfiniz yerinde.
Çok yerinde benim keyfim. Kuruçeşme Arena ne kadar? Cuma mı bugün?
Perşembe.
Perşembe.
Tamam, bir hafta işte 6 gün olmuş biz konser vereli burada.
Sizin konseriniz de çok güzeldi. Dolup taştı baya.
Çok teşekkürler. Ben de çok memnunum. Sonrası da çok güzeldi. Yankıları da çok güzeldi. Yarın ben Bodrum'a gidiyorum. Öbürsü gün Çeşme'ye gidiyorum. Sonraki günde Bursa'ya gidiyorum. Böyle üst üste konserler vermeyeli o kadar uzun zaman olmuş ki bir konser veriyoruz bir hafta 10 gün sonra ya da 15 gün sonra bir konser oluyordu.
Özlemi.
Şimdi hareketlendi. Üst üste yani Bodrum, Çeşme ve Bursa üst üste. Sonra geldikten sonra da Kıbrıslar başlıyor. Güzel geçiyor. Böyle.
Çok, çok teşekkür ederiz. İbrahim Bey geliyor şimdi.
Rica ederim. Telefonu hanginize verdim? Ben de. Teşekkür ederim.
Gülben Hanım çok affedersiniz. Durmadan Seren Hanım da sizinle alakalı yorumlar yapıyor, şeyler yapıyor.
Öpüyorum hepinizi.
Çok şey yapmadım.
İyi akşamlar.